Günaydın geniş family'm. 13 yıl oldu Modern Warfare 2 çıkalı. Size bu oyunun neden en iyi Call of Duty olduğunu anlatacağım bugün. Soracağımız soruysa şu: Modern Warfare 2'nin sırrı ne? MW2 serideki en heyecanlı olay örgüsüne sahip. Hikaye özetle şöyle. Rusya'da aşırı milliyetçiler yükseliştedir. Bu kez liderleri Makarov'dur. Makarov'a karşı Task Force 141 adında bir ekip kurulur. Bu ekibin başı Shepard, üyeleri ise Soap, Ghost ve Allen'dır. Shepard, Allen'ı Makarov'un yanına ajan olarak gönderir. Makarov mevzuyu çakozlar. Allen'ı da yanına alıp Zakayev Havalimanı'na terör saldırısı düzenler. Başlamadan önce yoldaşlarına Rusça konuşmamalarını tembihler. Çünkü saldırıyı Amerika'ya mal edecektir. Allen'ı öldürüp olay yerinde kanıt olarak bırakır. Rusya bir avuç Amerikalı'nın terör eylemine karşılık olarak Amerika'yı işgal eder. Task Force 141 terör saldırısının izini sürmek için Brezilya'ya gider. Brezilya'da Rojas adında bir muhbirden Makarov'un Gulag'da tutulan bir belalısı olduğunu öğrenirler. Mahkum 627'yi kurtarmak için Gulag'a operasyon düzenlenir. Söz konusu mahkum Kaptan Price'tan başkası değildir. Ana karakterlerin hepsi sempatik, düşman karakterlerin de hepsi karizmatik. Soğukkanlı, hafif şakacı, babacan Soap, filozof, bilge, yaşlı kurt Price, her yol mübahçı, merhametsiz Makarov, kazanma hırsıyla, intikam ve zafer tutkusuyla yanıp tutuşan Shepard. Senaryo konseptler açısından zengin. Siyaset, katliam, işgal, savaş, sınır ötesi operasyon, özlem, dostluk, umut, zafer, tuzak, ihanet, hırs, ikiyüzlülük, hakikat ve intikam. Oyun bu konseptleri olabildiğince basit sunuyor. Karmaşıklaştırarak konseptlerin derinliğinde boğulmuyor. Bölüm içi çeşitlilik yüksek tempoyu sağlıyor. Cliffhanger bölümünden örnek vereyim. Önce bir dağ tırmanışı yapıyoruz. Üsse sızıyoruz. Açığa çıkınca bütün üsle çatışmaya giriyoruz. Üsten soluk soluğa kaçıyoruz. Kar motoru çalıp kaçışa devam ediyoruz. Kar motorlu bir sürü düşmanla çatıştıktan sonra ağaçlarla dolu bir yamaçtan sıyrıla sıyrıla uçuruma sürüyoruz. Adrenalin dolu bir atlayıştan sonra helikoptere ulaşıyoruz ve görev bitiyor. Sırasıyla platform, gizlilik, çatışma, kaçış, taşıt kullanma ve tekrar platform içeren bir bölüm. Bu tempo oyundaki her bölüme yayılmış durumda. Mekanlar ve renk paleti atmosferi tatlandırıyor. No Russian'da vahşeti, Only Easy Day Was Yesterday'de umudu, The Gulag'da da kapana kısılmışlığı çevre tasarımıyla hissediyoruz. Mekanların farklı varyasyonlarla Spec Ops görevlerinde kullanılması da oynanış seçenekleri açısından elinizi güçlendiriyor. Hans Zimmer enfes besteleriyle kulaklarımızı mest ediyor. Mekan, hava durumu, senaryo aşaması ve müzik o kadar iyi kaynaşıyor ki her an tetikte, her an merak ve heyecan içinde ilerliyorsunuz. MW2'nin sırrı harika senaryosunda, zengin bölüm çeşitliliğinde ve muhteşem soundtrack'inde yatıyor. 2009'da çıkan Modern Warfare 2 yalnızca en iyi Call of Duty oyunu değil, aynı zamanda tüm zamanların en iyi FPS oyunlarından biri.